Merhaba, bu videoda size WordPress'te dışa aktarılan X M L dosyasını içe almayı göstereceğim. Yani sitemizin içerisine aktarmayı göstereceğim. Burada panelimizde araçlar kısmından içe aktar diyoruz. Burada R S S'ten, beslemelerden, LiveJournal'dan, Blogger'dan, Blogroll'dan, WordPress'ten içe aktarmaları gerçekleştirebiliyoruz. WordPress üzerinden içe aktaracağım ben. Burada açıklamalarımız var. İşte yazıları, sayfaları, özelleştirilmiş yazıları, yorumları vesaire, kategoriler, etiketler, yazarların hepsini içeri aktarma yapabiliyoruz. Tabi bunun için eklentinin kurulması gerekiyor. Burada araçları belirtmiş. İstersek manuel olarak indirip WordPress Importer eklentisini W P Content Plugin dizini açıp da aktif edebiliriz. İstersek bulunduğumuz yerdeki şimdi kuru tıklayarak kurulumu gerçekleştirebiliriz. Ben şu an şimdi kur dedim. Bize ufak bir eklenti şeyine gönderdi. Kurulumuna gönderdi. Eklentiyi etkinleştir ve aktarıcıyı çalıştır dedik. Bu işlemi yaptık. Gördüğünüz gibi bize X M L dosyasını soruyor. Dosyamız bu. Burada dosya yükle ve içe aktar diyor. Bunu tıkladık. Download and import file attachment. Yani dosya eklerini de al diyoruz. Burada herhangi bir yeni kullanıcı oluşturup da onun üzerinden de ekleyebiliriz. Ya da sitede varsayılan kullanıcımız admin olduğu için tüm girişleri admin olarak sayar. Submit dediğimizde site dosyaları içeri almaya başlayacak. X M L'i açacak. X M L'in içindeki satırlardan yazıları, yazıların resimlerini, yazı içeriğini, etiketini vesaire bilgilerini çekerek yazıları oluşturmaya başlıyor. Tabii ben bu siteden indirdiğim için oluşturma işlemini gerçekleştirmeyeceğim. Ama işleminiz burada, sizin yapacağınız işlem burada sona erecek.